Yo, onun için sordum. Uygulama yapıyorsan kardeşim ben rahat olsun, rahat
Maske yok mu kardeşim?
Yok vallahi abi.
Gel ceza işlemi uygulayalım, kimliğini ver.
Kullanmasaydın iyiydi abi. İşçi adamım zaten, patronun yanına.
Maskesiz gezmek yasak yalnız.
Alayım o zaman.
Maske arabada kaldı.
Maskesiz sokağa çıkma yasağını oldu biliyorsun.
Evet.
Kimliği ver bana.
Bunun şeyini yaptım.
Belediyesini yaptınız mı?
Maskeniz neden yok? Neden maske yok? Neden fazladan yaptınız? Neyse sesim yok. Bayağı, bayağı.
Bizim şu ana kadar yaklaşık e, üç bin civarında bir karantina uygulamamız var. Pandeminin başlangıcından itibaren son on dört gün içerisinde de yaklaşık bin beş yüz civarında bir evde karantina tedbiri uyguladığımız, izolasyona aldığımız e, ailelerimiz var. Pozitif vakalarımızla beraber bunların takipleri, temaslıları, e, yakın temasları dediğimiz gruplardan oluşan kişilerin ailelerini, evlerine karantina tedbirleri uygulayarak takiplerini yapıyoruz. Yani bizim bir kere Güneydoğu bölgesi sıcak bir bölge, sıcakkanlı bir bölge, e, toplumla, halkla, geniş ailelerin olduğu, bir arada yaşadıkları bir toplum ve bunun geleneksel e, eski alışkanlıklarını sürdürmeye devam etmeleri nedeniyle hala aynı sıkıntıları yaşamaktayız. Bunun için toplumumuzun toplu organizasyonlarda, kalabalığın olduğu ortamlarda, taziyelerde, düğünlerde, nişanlarda ve bağ evi kültürlerinde, mesire alanları yerlerinde mümkün olduğu kadar bu kalabalık ortamlarından uzak durmaları gerekiyor. Yurtlarda da e, şu an için e, yaklaşık iki yüz civarında e, vatandaşımız e, karantina tedbirleri kapsamında takiplerini yaptığımız, e, tomografileri pozitif olup belli bir süre daha gözaltında tutmamız gereken, bulaş kaynağı olmasın diye hastanelerden izole ettiğimiz vakalarımızda hala yurtlarımızda, ilçelerimizde ve merkezde takiplerini devam ettiriyoruz.
Tabii ki yani şimdi bunu vermişler özellikle ağız burun kapatmak için. Bazen ben de görüyorum mesela çeneye takıyorlar. E daha ne anlamı kaldı? Takma o zaman. Takma takma o zaman. Yani sonuçta bu bir önlemdir. Bu önlemi de almadığın için e, bu hastalık tabii ki kat şey yapar. Yani ürer yani ondan sonra birçok insanlar e, hastalıklara yakalanır. Bunlardan işte zincirleme. Ya, uygulama bazen e, görüyoruz, olduğunu görüyoruz ama böyle sık değil. Tabii ki bunu bizim başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere özellikle demiş ki yani insanları fazla sıkmayın. Bu da yani kötü bir şey değil ama e, insanlar kendilerini düşünmesi lazım. Yani en azından bu konuya genelde onlar itina göstermesi lazım.
Efendim kolay gelsin. Siz maskeyi niye neden takmıyorsunuz?
Sağ ol.
Korona biliyorsunuz.
Abi mas maske buradaydı. Benim maskem burada. Nefesim çıkmıyor ya. Maske taktım.
Yani korona biliyorsunuz Urfa'da aldı başını gidiyor.
Biliyorum. Biliyorum. Valla başladı.
Siz neden takmadınız? Niye elinize kolunuza?
O sigara içtim, onlar için ben e, takmadım. Valla taksa çok iyidir. Şimdi bizim Urfa'da e, birbirine geliyor, gel, gel, gel seni öpeyim. Ya baba beni öpme. El veriyor birbirine. El vermeyin kardeşim, nedir ya? Hastalık var. E yok, bizim devlet dağıtmış bu hastalığı. Bu hastalık öyle bir şey var mı?
Maske yoktur.
Neden takmıyorsun? Hastalık var biliyorsunuz.
Hastalık biz kendimiz zaten hastayız. Hastalık olmasına gerek yok.
Ya hastasın ama sen tam hasta edeceksin.
Vallahi.
Cezası olduğunu biliyorsun.
Aynen. Bizim ara, araçta kalmış herhalde. Bir, bir masa bakmamız lazım.
Efendim kolay gelsin. Koronavirüs biliyorsun vakalar arttı. Siz de maske yüzünüzü kapatmamışsınız.
Evet. <laughs> Valla tansiyon var, şeker var.
Neden acaba?
O yüzden mecbur hava almak zorundayım. İnsan yoksa kapatmak iyidir. Ama işte o yüzden mecbur biraz hava almam lazım.
Biliyorsunuz Urfa'da
Tabii sabahtan akşama kadar iş yerinde mecbur kapatıyoruz. O yüzden artık biraz da dışarı çıktığımızda diyorum ki hava alalım. İş yerinde çalıştığımız için bütün gel- gelenlere lütfen maske takın diyoruz. Ama yani adam diyor ki maske yok veya kimisi yani ne bileyim yani bir şey olmaz diyor. Yani bir şey olmaz diye bir şey yok yani. Tüm yani dünyada yani bu binlerce insanın ölümüne sebep oldu yani. Urfa'da da bayağı şu an diyorlar ki ikinci sırada.
Evet.
Artık bu yasak gelir mi gelmez mi artık bilemiyorum yani.
Alsın diyorsun.
Vatandaş tedbirlerini alsın yani. Yani bir şey olmaz diye bir şey yok yani.
Maskenizi takmamışsınız. Urfa'da korona biliyorsunuz ikinci sırada.
La taktım la hele bırak Allah nasıl? Ya
Neden peki ağzınıza koymuyorsunuz? Biliyorsunuz vaka sayısı arttı.
nasıl tamam abi?
Arttı vakalar sayısı.
<laughs> Hadi eyvallah.
Tamam kolay gelsin. Maskeniz nerede?
Maskemiz sen bir dakika lo hemen böyle şey yapma yani ne şimdi?
Evet. Evet.
Üzerine de unuttum böyle bir anlık böyle bir dalgınlığımdandır yani.
Unuttum. Ama vaka sayısı ikinci sırada oldu korona biliyorsunuz.
E, he, olması gerekendir, doğrudur, kabul.
Bulaşıcılar. Evet.
Kolay gelsin.
Tamam söyle nereye koydun?